Selam saygı hepinize, gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize, gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize, gelmez yola gidiyorum. Gemiler bekler limanda, tayfaları hazır onda. Gözüm kalmadı cihanda, gelmez yola gidiyorum. Gözüm kalmadı cihanda, gelmez yola gidiyorum.
Eşim, dostum, yavrularım, işte benim sonbaharım. Veysel karanlık yollarım, gelmez yola gidiyorum. Veysel karanlık yollarım, gelmez yola gidiyorum.
Evet canlar, gerçeğe hü diyelim. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. La gaza illa gaza ve mürteza iktidar, la fetha illa lillah seyfa illa zülfikar. Her gazayı, her belayı, her musibeti sen def eylersin ya Perverdigar. Zalimin zulmünün boynundan gitmesin, kesin zalimi tıkele tabar, mümin olan kullar her daim bu duayı zikreylesin leyli nahar. İmam Cafer-i Sadık kalbinde bu duadır mühtebar, tüm felekler, tüm bereştahlar bu duayı okusun bu sahar. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah dedik, bir kale yaptık, bin bir yerden vari çektik. Hasan ile Hüseyin'i kilit ettik, Muhammed Mustafa'nın mührünü bastık. Mührü Süleyman kubbe-i devran yetişe 12 imam, 12 imamlar üssü hürmetine diyelim bir Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah, vakitler hayır ola, hayırlar fethola, şerler defola. Meydanlar abat ola, münkür münafık mat ola. Hak erenler cümlemizin dilde dileklerini, gönülde muratlarını vere. Hak bozatlı Hızır okuduğumuz gülbenkleri izzeti dergahında kabul ve makbul eyle. Yolumuzu arsıza, pirsize, ikrarsıza, imansıza düş getirmeye. Bugün okuduğumuz cümle gülbenklerimizi kucanımızın katına, darına, didarına kabul eyleye. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imam, 14 masum pak, 17 kemerbestlerin, kırkların keşfi kerametlerini üzerlerimizde hazır ve nazır eyleye. Nur-u Nebi, Kerem-i İmam Ali Gülbenki Pürün Keracı Bektaş Veli, Demi Pir Kerem Evliya, gerçek erenler demine hümümüne. Ya Hak, ya Muhammed ya Ali.
Cennet 8 var.
Cümlenizin hak hizmeti izzeti dergahında kabul olsun. Senin de okuduğun gülbenkler, okuduğun nefes hak katına didarına yazılsın. Dilin bülbül olsun, nefesin daim olsun. Canlar, Türkiye'ye gidemeyecek olan bacılarımız, canlarımız gelsinler, son kez niyazlarını olsunlar, vedalaşsınlar. Canımızı daha fazla burada bekletmeyelim. Götürelim, emanet olduğu yere teslim edelim. Bir aksilik olmazsa Hasan yarın değil mi?
Yarın 12'de yola çıkacak. Bir aksilik olmazsa pazar günü de toprak anayla sır eğlenecek. Hak Bozatlı Hızır Türkiye'ye gidenlerin yolunu açık eylesin. Ayaklarına taş değdirmeden kazasız belasız gidip dönmeyi nasip eylesin. Geride kalan canlara da cümlenize sabırlar ihsan eylesin. Aşk ile eyvallah. Lokma var herhalde. Lokma da getirin, bir lokma gülbengi verelim. Ganisi gele Hak Muhammed Ali bereketini vere. Her ne niyette lokmalarımızı verdiysek arta eksilmeye, taşa dökülmeye, gittiği yerlere nur iman şifa götüre. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imam, 14 masum pak, 17 kemerbestlerin, kırkların, katından, darından, didarından cümle canları ayırmaya, Nur-u Nebi Kerem İmam Ali, Gülbenki Pürün Keracı Bektaş Veli gerçek erenler demine, hümümüne lokma keremine. Ya Hak ya Muhammed ya Ali. Bunu diğer lokmaların içine katın. Canlar lokmasını alan canımız biz gittikten sonra lokmasına başlayabilir. Desturumuz Şahi Velayettendir aşk ile.
Yaptığın gibi
Cenaze erkanındayım. Acil bir şey yok yapayım.
Selam götür oldu mu?
Tamam hocam.
Anan gelemiş de baban gelemiş. Selamlarımı götür Zeynep'e. O güzel Zeynep'ime selamlarımı götür. Ana söyledi selamlarımı götür.
Yapma. Yapma. Hakkın gücüne gider. Yapma. Evet canlar, niyazımız bittiyse canımızı yavaş yavaş alalım. Bizler onun işlemlerini yaparken siz de lokmalarınızı